yaşamak güzel. Her şeye rağmen güzel. Güzel mi diyorsun? Çok güzel. O zaman bu güzellikleri doya doya yaşayacaksın gülüm. Seninle bir ömür yaşamak istiyorum. Ömür dedi nedir ki gülüm? Bir bakarsın varız, bir bakarsın yokuz. Değil mi? Öyle. Ne düşündün? Kestiğinde. Seni. Kestiğinde. Seni düşündüm. Başka da hiçbir şey düşünmedim. Sensiz yaşamak istemedim. Ölmek istedim. Peki kurtulduğunda sevindin mi üzüldün? <laughs> sevindim. O zaman aslında ölmek istemedim. Hayır. Sensiz olmak istemedim. Gideceğim yerde de sen yoktun. O yüzden gözlerimi açtığımda... ...seni karşımda gördüğümde çok sevindim. Sen bunları niye soruyorsun? Hadi üşüyeceksin. Kazım seni eve götürsün. Sen? Ben biraz daha buradayım.